Asiktir. Evet dostlarım, motor bakımdan çıktı. Bayağı iyileşmiş yani. Güzel.
Bir ara öyle gaz yaptım. Baktım trafik polisi bana böyle bak.
<laughs> Bak bu ikinci kullanışım. Bayağı bir alıştım. Bayağı güzel yani. Güzel motor ya. Mesela ben bunu sürdükçe süresim geliyor. Bayağı rahat bir motor. Şimdi bu trafikten nasıl gideceğiz? Yo, bu trafikte gidilir de işte bu büyük motor ya, insan alışamıyor. Yani rahat geçemiyor. Benim CG gibi. Ama sorun yok ya, her türlü Allah'ın izniyle kavrayıp geçebiliriz. Büyük ihtimalle de öyle olacak yani. Ha, CG olsaydı buradan geçerdim. Motorla böyle arabaların arkasında durmaya alışık değilim lan. Her videomda öyle büyük konuşuyorum ya, ben beklemem falan filan, aralardan geçerim diye. Herhalde nazara geldik. Tabii sen hiç beklemezsin değil mi dolmuşçu? Ben şöyle bir aradan kaçayım hele. Ben motor olsaydı şimdiye 3 kere 4 kere vites atmıştım ha. Bir şöyle aralardan ufak ufak giderim. Ne güzel abi ya. Ayağımı hiç yere koymadan gidiyorum. <laughs> Büyük motor ya. İnsan rahat bir şekilde kullanabiliyor. Vitesi çok güzel olmuş ya. Ben gidiyorum. 10 numara 5 yıldız ya. Bekleyin lan, ben geçiyorum oğlum. <laughs> Siz bekleyeceksiniz, ben geçeceğim. Siz beklemeye mahkumsunuz ulan. Lan elini sok içeri çocuk. Tereret. Şimdi bu E5 yolunda böyle trafik sıkışık ya. Motorla aralardan geçmek ne kadar güzel ya. Şimdi araba olsaydı üf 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 gıdım gıdım ilerleyecektim. Şu an keyfim abi, bak şu an keyfim ha. Şu an keyfi bir şekilde sürüyorum. Zevk alarak sürüyorum. Ama şuradan şu solda büyük araba var ya, biraz daha sola yanaşsaydı ben aradan rahat bir şekilde geçebilirdim ama mecburen sola yanaşacağım biraz. Bak hele lan. Sözde ben geçecektim. <laughs> Hassiktir, hassiktir, hassiktir. Kenara çek Ali abi. Hadi bacım, hadi bacım. Lan oğlum yere düştük lan. <laughs> Neyse, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Gidek mi? Neyse gidek. O başladı. Ben de gideyim. Lan oğlum nasıl ikimiz de düştük lan.
Oğlum çok kötü düştük lan. Hani bu büyük motor ben tutamadım. O da mesela ön frene alışmış ya bu motorda. Neyse bir daha düşmeyelim. Sende bir şey var mı?
Yok, bende bir şey yok.
Aman ha. Motorda da bir şey yok, görünmüyor.
Burası mı sıkıntı oldu?
Hı,
Burası mı çektin?
Onu ben ayarlarım evde. Evde ayarlarım onu.
He.
Sende bir şey yoksa sıkıntı yok. Gerisi o hallolur. Ellerinde bir şey var mı?
Yok.
Bak hele.
He.
Yoksa buraya giderdi.
Ben sana kayıyor dedim ya sana. Aniden fren yaptı ya.
Aynen. Ön frene basın değil mi?
İkisine birden bastım.
Aman ha.
Neyse hayırlısı geçelim.
İstiyorsan değiştirek ha.
Yok yok geçelim.
E tamam. Frene basma bari. Lan oğlum. Çok pis düştük ya. Herhalde o benim düştüğümü görmedi ha. Neyse söylemeyeceğim, videoda görsün. <laughs> Ya Allah bismillah. Ne oldu bugün böyle be? Birbirimize nazar değdirdik herhalde. Neyse biz ufak ufak gidelim ya. Basmaya gerek yok. Lan oğlum az önce ne konuşuyordum şimdi ne diyorum. Bak görüyorsun değil mi? Korkunun gözünü seveyim be. Ah ulan ah. Demek ki neymiş? Fazla büyük konuşmayacaksın. Büyük konuştuğun zaman sıkıntı olabiliyor. Normalde buradan basar giderdim de neyse gerek yok. <laughs> Lan oğlum. İyi Allah'tan kimseye vurmadık ya da biri bize çarpmadı. Olduğumuz yere düştük. Yani en büyük kazamız böyle olsun. Onun haricinde başka bir şeye gerek yok. Benim sağ ayağım ağrıyor lan. Sağ ayağımın üstüne düştüm ya. Ama ben de hızlı bir şekilde toparladım yani ha. Baktım tutacak gibi değilim. Direkt yavaşça bıraktım. Sonra direkt hemen motoru kaldırdım. Öyle yapmasaydım çok kötü olurdu. Yani tutmaya çalışmak veya o an kaldırmaya çalışsaydım daha kötü sonuçlar olabilirdi bence. Sizce? Bence sizce de öyle olurdu. Demek ki sadaka vermemiz lazım arkadaşlar. Böyle durumlarda unutmayın ki en azından bir şey yapın yani. Belki de bu büyük bir kazanın önleyicisi de olabilir. Bu şekilde de düşünmek lazım. Yani direkt hemen nasıl diyeyim size? O an bir olay oldu diye sitem etmeyin ya da isyan etmeyin. Belki ondan daha büyük bir olayın önleyicisi olabilir. Yani böyle şeyler çok görüyoruz, çok karşılaştık. Çok fazla kaza yapmış bir insan olarak söylüyorum yani bunu. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şöyle aradan geçsem rahat bir şekilde geçerim. Tabii şu motorcular da geçseydi iyiydi. Şöyle hafiften durayım. Zaten sağa dönüş serbest ya. Şimdi biz sağdan gidip sola yanaşacağız. Ya Allah, bismillah. Şu araba aslında biraz daha ileri gitmiş olsaydı. Heh. Lan var ya sesimi mi duydum be?
ABS'liye alıştım ya. Adam ani fren yapınca ben de ani fren yaptım.
Ha, gördüm orada. Ya Allah. Zaten motor kaydı yani. Bir yere çarpmadı ki. Hani ben her zaman diyorum ya, şu CG'de freni güzel kullanamazsanız çok sıkıntı olabilir. Ki oldu da zaten. Ya şu dolmuşçular kadar sıkıntı bir şey yok ya. Harbi diyorum, şu dolmuşçular kadar sıkıntı bir şey yok ya. Nerede durduğunuz belli değil, nerede kalktığınız belli değil lan var ya. Bunlar geneli böyle ha. Hani tek bir kişi değil, hepsi böyle. Belki %1 öyle değildir ama %99 öyledir.
Sen ne güzel gidiyorsun öyle ya. Sen ne güzel bir makinesin ya. Senden almam lazım aga. Ya da BMW'nin o GS modelleri var ya. Ah ulan ah. Ya da Afrika Twin diyorlar herhalde. Onlardan da olabilir. Güzel motorlar ya. Abi ben motor tarzımı artık buldum ya. Bak Racing'de sürdüm, Naked'da sürdüm. Ben tercihim Adventure ya. Şimdi motoru burada ona vereceğim. O bir test sürüşü yapacak. Yani motor yeni çıktı ya. Burada basacak bu yolda. Büyük ihtimalle. Şu an onu takip ediyorum. Nerede duracağını bilmediğim için geçemiyorum tam olarak. Şöyle dörtlüyü yakayım. Süreyim mi?
Her sür sona kadar git gel. Fren testi yap falan.
Tamam. Ben gidiyorum. Ya Allah, iyi ben yapacakmışım. Abi çok serisin ya. Çok atiksin ya. Neyse ben burada bir basayım, siz de izleyin, gidişini falan görün. Şimdi şunu geçtik. Oy. Şu ABS açıktı mı lan? Şimdi kaymayalım, yere düşmeyelim. Herhalde açıktır ya. Oo, arka frene basıyorum. Hiç kaydırma yok. Direkt ABS devreye giriyor. Ama ön frene güvenemem. Ön frene de basmak istiyorum ama sıkıntı olabilir. Abi motor çok iyi gidiyor ya. Ya da biz hani ilk defa böyle 450 falan kullanıyor diye mi acaba bu kadar iyi geliyor bize? Ya Allah, bismillah. Yok abi yok. Şşş, buralar boş olsa gene basılır da. Sıkıntı ya. Bak şu arabaya ters şeride girmiş. İşte ben o an hızlı olduğumu düşün. Çarparım yani maazallah. Yok abi yok. Ben Adventure ya abi ya, Adventure. Ötesi yok ya, Adventure. Ben bunu dağda bayırda her yerde kullanırım. Bir motor direkt hızlanır mı lan böyle?
Abi direkt kesiciye giriyor yani direkt. Ya nasıl bir siz tork yapmışsınız bunda ya. Torku çok güzel ya. Torku çok iyi aga. Gerçekten torku mükemmel yani. Bastığın gibi direkt ananananan direkt kesiciye giriyor abi. Bir de şu ani hızlanması var ya, çok efsane bir şey ha. Hem şu kontrolü de çok güzel. Neyse başımıza bir iş gelmeden motoru teslim edeyim ya. Bir yandan da bırakmak istemiyorum şunu. Ne selesi rahatsız ediyor ne de sürüşü rahatsız ediyor. Çok güzel bir şey ya. Arada bir aynaya öyle bakayım hani kamera kayıtta mı değil mi diye kontrol ediyorum. Ve kayıtta yani gördüğüm kadarıyla da güzel gidiyor. Ha bu arada kamera kayıt falan demişken videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak hala abone olmayanlar var ve videoyu beğenmeyenler var. Videoyu izliyorsun ne güzel, bari beğen yani. Ve bu motorla daha fazla video istiyorsanız yorumlarda da yazın. Ona göre ben motoru isteyeceğim yani. Eğer verirse sürerim zaten. De nereye gitti? Herhalde orada duruyor. Ama gerçekten gerçekten mükemmel güzel bir motor. Ben çok beğendim motoru. Abi çok iyi ya. Değiştirek mi? Ne bak şimdi?
Ben şeye gideceğim işte. Diğer marketin oraya.
He.
Geçiyor değil mi bu?
Çok güzel. Çok rahat gidiyor. Yumuşacık. Bak sende bir şey yok değil mi?
Allah'tan aldım amına koyayım.
Hala. Ben bir ara eldiven takmamıştım ya, buram komple sıyrılmıştı. O gündür bugündür eldiven takıyorum.
Bana atarsın videoyu.
Atarım.
Ben dedim insan CG bilmeyecek. Abi vallahi sana bir söyleyeyim mi? Bir frene basıyor.
İyi.
Birden kayıyor bak.
Aynen. Ben bunda bastım. Frene bastım, rahat. Çok güzel duruyor.
Değil mi?
Aynen. İnsan yani güvenebiliyor.
Ben o yüzden dedim fren testi falan yap dedim.
Yok çok güzel. Bundan alacağım ya. Yani bu tarz alacağım.
Keşke bu da açsaydı ya. Bazı eldivenler var açıyor biliyor musun?
Aç mı?
Bakın abi yani.
Burnunu aç.
Doğru söylüyor ha. Ama
<laughs>
sana da tam içerik çatalım.
Görüşürüz. Anahtar.
He?
Anahtar.
Boş ver ne yapacağım?
<laughs>
Anahtarsız da gidiyor yemin ediyorum.
Rahat rahat gidiyor. Ağır değil ya. Abi çok güzel ya. Güzel. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Bir de ben motorla basayım. Oğlum çok küçük lan. Lan oğlum direksiyon yamulmuş lan. Direksiyon yamulmuş, onu ben evde düzeltirim de. Çok şükür ya cana mana bir şey gelmedi. Onun haricinde iyi.
Oğlum çok küçük lan. <laughs> Baya ufak. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediniz. Teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bak tekrardan söylüyorum. Tekrardan size hatırlatıyorum. Motorla daha fazla video istiyorsanız yorumlarda yazın. Ondan sürekli motoru isteyebilirim. Çünkü çok keyifli bir motor ya. İnsan sürdükçe süresi geliyor. Çok rahat, çok. Bilmiyorum, efsane bir şey. Oğlum direksiyon yamulmuş ya. Az önceki motorla bak sürekli çukurlardan geçtim. Hiç bana mısın demedi. Şimdi bu motorla geçiyor, sürekli zıplıyor. <laughs> Lan arabaya ne olmuş? Oğlum oyuncak gibi geliyor lan şu an bana. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aklınızda herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtin. İçerikler ona göre düzenlemeler yapmaya devam ediyorum. Her gün yeni bir gelişim arkadaşlar. Her bilgi yeni bir gelişim falan filan cart curt işte arkadaşlar, her neyse ya. Ben şu kapanışı yapacağım da. <laughs> Görüşürüz.